Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bu kadar bilgi kaynağımız var, Kur'an okuyanımız var, hafızlarımız var, alimlerimiz var. Yani dini yayın yapan televizyonlarımız var, medya kuruluşlarımız var. Buna rağmen neden dini konularda hatta dinin kendisinde insanların özellikle de yeni neslin şüphesi sürekli artıyor? Neden şüphelerden kurtulamadığımız gibi artarak devam ediyor diyoruz ki çünkü bir kere bilmemiz lazımdır. Dünya kurulduğundan son gününe kadar hak ile batıl yani iyilikle kötülük kavgası devam edecek. Kötülük sürekli iyiliği çökertmeye çalışacak. İyilik yani hakkın taraftarları da cihad ederek, gayret ederek kötülüğü engellemeye çalışacaklar. Bu normal, doğaldır. Bunu böyle bileceğiz. Ama bunun görünen sebepleri de vardır. Dini ilimlerin din konularının ana kaynaklarından değil de şundan bundan kenardan bucaktan öğrenilmesi ciddi bir sebeptir. Aynı şekilde kalplerde hastalıklar devam ediyor. Yani manevi hastalıklar. Bir sahabe imanı gibi imandan söz edemiyoruz. Karışık, oradan buradan toplamış iman tiplemeleri ortaya çıkıyor. Dünya nimetleri ve dünya lezzetlerine karşı hırs, tama ve keyfimiz sürekli artarak devam ediyor. Şehvetlerimiz de böylece kuduruyor içimizde. Şehvetler kudurdukça, hırsımız arttıkça dinin orijinal şekli bize ağır gelebiliyor. Orijinal olmayan şekliyle de kendimizi teselli ediyoruz aslında. Ve kör taassup yani körü körüne birisi ne dediyse peşinden gitme mantığı dinden şüphelerin artma nedenlerinden oluyor. Ve çok önemli bir neden de biz Müslümanlar olarak kafirlere karşı, dünya hükümranı güçlere karşı bir psikolojik ezilmişlik. Yani onlar güçlü, biz zayıfız. Her şey onlarda, bizde bir şey yok. Ruhu bize silahet ederse Allah muhafaza buyursun. Bu bir kanserdir. Ve o zaman insan bastığı yerin sallandığını düşünen bir psikolojik rahatsızlık yaşadığı gibi iman ettiği dinin de bazı yanlışları, eksikleri olduğunu maazallah düşünebilir Velhamdülillahi Rabbil alemin